Evet, şöyle bir giriş yapalım. Bakalım kahvemiz hazır mı? Adam ya!
Kahven soğudu ama.
Vallahi servise bak. Bakalım kahvemiz sıcak mı? Abo yandım yandım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Vallahi buraya gelince insan mutlu olur mu ya? Allahu Ekber. Hadi görüşürüz. Vallahi şimdi merak ediyorum. Dışarıda böyle yürüsem millet ne der?
Karşıdaki ünlülere git, orada senin bozulsunlar.
He? We staan hier buiten bij Tetik. Bakalım millet nasıl bir yorum yapacak.
Varmış bir yokmuş diyor. <laughs> Dur. Berber yalanı mı duymak istiyorum burası? Taraf az olmuş, taraf fazla olmuş diyorlar ya.
Ha. Ha ne?
Işıktan diyor. Müşterileri öyle yiyorlar yani. Abi senin kafanda sıkıntı var.
Tamam.
Berberler böyle bir kanattım bir sivilce var diyor.
Ha.
E, bütün hatalar müşterilerde yani. Berber, abi ben berber olmadığım için kuaförüm aga.
Aa!
Bizde hata olmaz. Şeytanı melek yaparız. Meleki de şeytan yaparız.
Abi korona zamanında kapı kapı geziyorduk. Kötü günlerdi.